Evet.
Hocam e, hani iradeden bahsettik ya, e, tekliften bahsettik. Mesela bu bağlamda e, Kehf suresinde geçen e, Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın olayında e, Hazreti Hızır da burada nakıs olmuş olmuyor mu? Yani neticede orada sadece Allah'ın iradesiyle hareket ediyor. Hazreti Musa şeriattan dem vurup yaptığının yanlış olduğunu söylüyor. O ise iradeden dem vurup e, sabretmediğinden dem vuruyor.
Eyvallah, güzel bir soru sordun. Burada şimdi Hazreti Hızır'ı bu manada nakısiyet olarak addetmemek lazım. O görevli. Bakın şimdi Allah'ın bazı kulları vardır ki Allah'ın iradesinin alanına bakmakla görevlidir ve orada icrada görevlidirler. Hazreti Hızır da bunlardan biridir. Hızır Aleyhisselam Allah'ın iradesine bakar ve o iradesinde cereyan edecek hadiseler Allahu Teala kendisine bildirdiği için o fiilleri icra eder. İşte çocuğa tokatı vurup öldürmesi gibi, gemiyi delmesi gibi. Bunlar iradeye bakarak Allah'ın emrini yerine getirdi. Bak, iradeye bakarak Allah'ın emrini yerine getirdi Hazreti Hızır. Hazreti Musa ise peygamber olması hasebiyle kendisine indirilen şeriata göre hareket etmekle mükellefti. Dolayısıyla şeriata muhalif hareket gördüğü için Hızır Aleyhisselam da itiraz etti. Şimdi her ne kadar Hızır Aleyhisselam'ın hareket, e, eylemi, fiili zahirde şeriata muhalif olsa da Hızır, e, Musa Aleyhisselam'ın şeriatına zahiren muhalif gözükse de bir hikmete binaen iradeye baktığı için, Allah'ın iradesine baktığı için e, orada ona münhasır şeriat söz konusudur. Bakın bu konu Fütuhat'ta İbn Arabi Hazretleri çok detaylıca açıyor. Bazı kullarına Allahu Teala kullarına münhasır şeriat verir diyor. İşte Hızır Aleyhisselam'daki gibi. İşte Hızır Aleyhisselam'ın şeriatı da aslında kendine münhasır şeriatı. Yani Allah'ın iradesine bakarak hareket etmesi, Allah ona onu emrettiği için onun şeriatı oydu. Dolayısıyla Hızır Aleyhisselam Allah'ın kendisine özelde koyduğu şeriata muhalif etmemiş oluyor. Zahirde Musa Aleyhisselam'ın şeriatına muhalif etmiş oluyor. Burası çok ince konu.
Yani gene emrolunduğu gibi dosdoğru olmuş oluyor.
Yani çünkü o da kendisine verilen şeriata göre dosdoğru uy- uyuyor. İşte Musa Aleyhisselam'ın itiraz etmesi kendisine verilen şeriata, yani Musa Aleyhisselam'a verilen şeriata muhalifti Hızır Aleyhisselam'ın hareketi. Çünkü bir çocuğa, bir sabi yavruya tokatı vurup öldürmesi Hızır Aleyhisselam'ın şeriatına göre cezalandırılması gereken, kabul edilemez bir fiildi. Ama hikmet var. Ardında hikmet ne? O çocuğun annesi ve babası salihlerdendi ve dua ediyorlardı.
Allah onların dualarını kabul ettiği için eğer o çocuk büyüseydi zalim olacaktı anne ve babasına. Allah anne babanın duasını kabul etti, onu zalimden kurtardı. Yani o çocuk büyüdüğünde zalim olup anne ve babaya zulmedecekti. Ee, bu zulme uğramamaları için annesi babası o çocuğun ölümüne e, Hızır Aleyhisselam'ın eliyle Allahu Teala emretmiş oldu yani.
Başka bir çocuk onlara, temiz bir çocuk onlara nasip edecek.
Yani işte burada buradaki hikmeti, burada Hızır Aleyhisselam hikmete bakarak Allah'ın iradesi yönünden aldığı emri uyguladı.
O zaman Hazreti Hızır'ın buradaki uyguladığı kendine has olan tarife yani şeriat daha geniş kapsamlı oluyor. Çünkü ayette diyor ki e, sen e, yetenek yani maharet olarak e, ka- kapsayamadığın, kuşatamadığın bir şeye nasıl sabredeceksin diyor Hazreti Musa'ya.
Tabii, aynen, yani kuşatamadığın, bilmediğin manada nasıl sabredeceksin diyor. Çünkü Hızır Aleyhisselam biliyor ki Musa Aleyhisselam o hikmet yönünden o derinlikleri, o ledün ilmine sahip değil. Allahu Teala ona vermemiş. Dolayısıyla sen bana diyor sabredemezsin. Musa Aleyhisselam da diyor ki hayır, beni sabredenlerden bulacaksın. Ben seninle arkadaşlık yapacağım. Ee, yine Fütuhat'ta diyordu değil mi? Eğer ki Allah işaret etmeseydi Musa Aleyhisselam'a, işte hani Musa Aleyhisselam'a senin bilmediğini bilen bir kulum da var buyuruyor ya, o zaman Musa Aleyhisselam dua ediyor. Ya Rabbi onunla beni karşılaştır, tanıştır, ondan bilmediklerimi öğreneyim. İşte bu manada Allah işaret ederek Hızır Aleyhisselam'la arkadaşlık, arkadaşlık kurmasını işaret ettiği için, eğer Musa Aleyhisselam'a Allah işaret etmemiş olsaydı, Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'la bir yerde tanışıp da arkadaş olsaydı diyor, Musa Aleyhisselam yaptığı bu hareketlerden dolayı Hızır Aleyhisselam'ı anında keserdi. Hemen kafasını uçurmaya kalkardı, katletmeye kalkardı yani.
Ölür müydü?
Yani işte yani neden?
Ne?
Allah işaret ettiği için yapamıyor bunu. Ama duramıyor da itiraz ediyor ama. Sabredemiyor yani. İtiraz ediyor. Sen bunu niye yaptın diyor. Olmaz diyor. Şimdi burası e, bakın Musa Aleyhisselam ile Hızır Aleyhisselam'ın kıssası, Kur'an-ı Kerim'de geçen bu kıssa hakikat ilimlerinin anlaşılmasına dair bir delildir, ispattır anlayana. Nice insanlar hakikate dair yönleri kavrayamıyor. İtiraz ediyor. Yani zahir şeriat bakışına kilitlenip kaldığında bunun hikmet yönünü göremedikleri için, zahir şeriat bakışı kilitlediği için o insanları e, anlayamadıkları konulara itiraz ediyorlar. Kabul etmiyorlar veya o ilimlere vakıf olan insanların izahatlarını kabul etmeyip tekfir ediyorlar. Kafir ilan ediyorlar.
Musa Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam da bugün e, bizim inancımıza göre halen yaşamakta. Çıkıp da zahiren zuhura gelse de bu e, zahir ulemasının e, yanında yaptığı fiillerle, icraatlarla tekfir edilir. Hatta Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki Hızır Aleyhisselam bu Allah'ın iradesine bakarak yaptığı fiilleri halk içerisinde aşikar yapmış olsa, yakalansa, kadıya götürülse, kadı idamına ferman verir ve idam ettirilir. Yapacak bir şey yok. Çünkü şeriat, zahirdeki şeriat hükmü neyse hükmünü icra etmekle görevlidir kadı. Onun için ee, bu tarz insanlar, yani Allah'ın iradesini görerek, aynı Hızır Aleyhisselam mertebesinde, makamında olup Allah'ın iradesini görerek harekette bulunan insanlar, fiil icra eden insanlar, eğer umum içinde ettiyseler ve yakalanarak kadıya götürüldüyseler cezalandırılmışlardır. Bunun cezası bazen kellenin gitmesi de olabilir yani. Tabii. Ama Allah nezdinde o masumdur. Çünkü Allah'ın iradesinden aldığı o emri. Ona göre hareket etti. Dolayısıyla Allah nezdinde masumdur. Halk arasında ama şöyle suçlanır, böyle suçlanır, kafir ilan edilir, idam edilir ama Allah nezdinde masumdur. Nice o öyle zatlar da vardır. Tarihte gelmiştir, öyle ehlullah da olmuştur yani. İşte bu Hızır Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam kıssası bize anlayamadığımız, kavrayamadığımız, zahirin ötesinde bir batın olduğunu delilidir yani. Ledün ilmi denilen bu ilim Allah herkese vermemiştir. Her kuluna bahşetmemiştir. Kendi seçtiği kullarından bahşettiği kullarına vermiştir. O kullar da zaten bunu da e, aşikar etmezler yani. Bu ilimlerindeki bu hikmetleri ortaya halkın, umumun gözü önünde aşikar etmezler. Ederlerse de kelle gider işte, onu da göze almaları lazım yani.
Ya da key, keyfiyetten kullanmazlar, kullanamazlar diyelim.
Bedelini öderler. Keyfiyet onlarda yoktur zaten. Onlar Allah'ın iradesine göre hareket eder.
Yok yok şey olarak yani. Yani şey olarak
Keyfiyet onlarda olmaz. Keyfiyet asla olmaz onlarda.
İrade söz konusu değil.
Tabii o Allah'ın iradesi neyse ona göre hareket ederler. Orada keyfiyet olmaz.